Abi çatışma oldu mu olmadı.
Ben yeleğimi giyiyorum.
Evet abi şimdi bir de şey kuşluklanacaklar ya sıkıntı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi şimdi kafamıza mermi yemeyelim mi?
Yok, çek yeleğini giy, sıkıntı yok.
Yelekten mi anlıyor oğlum şu an araba gerekiyordu.
Uzaklaş.
Bunlar bir geçkin de.
Giy.
Dur bunlar geçkin oğlum polisler.
İn aşağı, in aşağı.
Ee, bir haber ajansından geliyoruz da beyefendi.
Haber ajansından geliyorsunuz ama biz de artık kovalamadayken araya girmeyin.
Yo yo araya girmiyoruz zaten. Özellikle arkadan geliyoruz.
Yani ben arkadaydım sizin, geçemedim sizi de bak.
Ee,
İlerle ilerle.
De daha sonradan katıldı çünkü.
bir şey diyeceğim de arada beş metre fark bırakıyorum. Bakın adam hala şey yapıyor.
Abi iş. Aa dur dur dur. Durdu, araç durdu.
Araç mı durdu? Çok iyi.
Neden kaçıyorsun oğlum?
Şefim, neden kaçıyorum güzel soru.
Sivilleri bir gönderin arkadaşlar.
Onu da illegalde mi durdurdu?
Neden kaçıyorsun?
Şefim bazı olmaması gereken maddeler var üzerinde.
Hayda. Yaslan bakayım arabayı.
Hayda. Üst arıyorum. Yaslan arabaya.
Sen arama beni, sen arama.
Yaslan yaslan sen ya yaslan ya. Vah!
Hmm.
Ne çıktı?
altı yüz yetmiş beş bin kara para.
Alalım.
Al. Oh bugün de iyiyiz.
Oha.
Vodka, tamir kiti, su. Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaş biraz.
Kara parayı alalım.
Oh bugün de zenginim ya.
Çıkıyoruz oğlum zaten parayı. Ne yapacağız? Neremize sokacağız amına koyayım.
Ya zaten bir şey yapamayacağım.
Tamam Kıvırcık devam edebilirsin.
Tamam
Gerek yok.
Tamam, devam edeyim.
arkadaşlar.